Günümüzde bilişim sektörünün oldukça dinamik olan yapısı daha da dinamik bir hale gelerek güvenlik elemanları için takibi daha da zorlaşan monitoring, analiz ve artan atak vektörlerine karşı koruma ihtiyaçlarını daha da önemli bir hale getirmiştir. Bu gelişmeleri daha hızlı takip etmek ve güvenlik cihazlarını daha efektif hale getirmek ve yeteneklerinin artması bilgi güvenliği açısından oldukça önemli bir hal almıştır. Palo Alto Networks 10.0 versiyonu ile birlikte tam da bu dinamik yapıdan doğan ihtiyaçları karşılamak üzere bizlere pek çok yeni özellikler sunuyor. Güvenlik dünyasının ilk Machine Learning tabanlı Next Generation Firewall'unu 10.0 versiyonu ile birlikte piyasaya süren Palo Alto Networks, Windows Executable ve PowerShell script dosyaları üzerinden yapılan atakların engellenmesini sağlar, bilinmeyen atakların yayılma olasılığını azaltır ve kötü amaçlı yazılımların network'ünüze sızmasını engeller. Inline Machine Learning özelliği ile URL tabanlı zararlı JavaScript ve phishing ataklarına karşı koruma sağlayarak web tabanlı atakların başarılı olma riskini azaltmaktadır. Yine Inline Machine Learning özelliği sayesinde Next Generation Firewall üzerinde Zero Day ataklarına karşı %95 oranında gerçek zamanlı koruma sağlamaktadır. Bilişim sektörünün önemli bir konusu haline gelen IoT güvenliği için Palo Alto Networks 10.0 versiyonu ile birlikte yapay zeka ve machine learning destekli yeni bir özellik sunmaktadır. Device ID. Device ID özelliği ile birlikte IoT altyapılarının envanterlerini dinamik olarak keşfedebilir, risk değerlendirmesi yapabilir, güvenlik tehditlerini tespit edebilir ve firewall üzerinde politika önerileri alabilirsiniz. Güvenlik dendiği zaman aklımıza gelen en önemli özelliklerden birisi de firewall'lar üzerinde bulunan IPS özelliğidir. IPS tarafında oldukça başarılı bir koruma sağlayan Palo Alto Networks, 10.0 versiyonu ile birlikte Panorama plugin sayesinde Snort ve Suricata imzalarını dönüştürmenizi sağlayan IPS Signature Converter özelliği ile daha geniş ve daha dinamik IPS Signature Database'i sağlamaktadır. 10.0 versiyonu ile birlikte gelen 70'ten fazla özelliğin önemli bir adımı olan SIEM Firewall özelliği ile birlikte konteyner ortamlarınız için uygulama görünürlüğü, uygulama güvenliği segmentasyonu ve Advanced Threat koruması sağlayarak konteyner ortamlarınızı daha görünür, daha yönetilebilir ve daha güvenli hale getirmektedir. Palo Alto Networks 10.0 versiyonu ile birlikte gelen bu özellikleri sayesinde sektörde öncülüğünü sürdürmektedir. Siz de bu özellikleri deneyimlemek için bizlerle iletişime geçebilirsiniz.